Korkuya bak.
Evet.
İlk defa bu taraftaki benim. <laughs>
<laughs> Evet, doğru.
İnanmıyorum.
Biraz soğuk olabilir.
Oh.
Nolan, mahvetme lütfen.
Umarım mahvetmem.
Bu benim için kabus gibi.
Bu tarafta olmamam gerekiyormuş gibi. Ama eğleniyorum.
Oh, bu ne? Oh, bu şey çok korkunç.
Ve zamanı tutmaya henüz başlamadık bile. Tamamen gömülü değilsin.
Bunu söylemek istemezdim ama biraz hızlı gömseniz.
Nasıl istersen. Yardım gelsin hadi.
Dur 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 dur. Aa!
Ve zamanı tutmaya başlayabiliriz.
24 saat daha yeni başladı ve şimdiden korkuyorum. Yani işimiz iş.
Mac, başının üstündeki ip var ya, rica etsem çeker misin?
Numara mı bu?
Hayır. O ipi bir daha çekersen seni kazacağız. Ve 24 saatin henüz daha dolmadıysa her şeyi kaybedeceksin. Evini yakacağım.
<laughs>
Ve 700 bin dolarını da tabii.
Evet, her şey mi yani?
Her şeyi. Tatlı rüyalar Mac.
Tamam, telsizi atmam.
Ya atacağımı nasıl bildi?
Attı bile biliyorum. Yanlarında bile değilim.
Bu tarafta daha eğlenceliymiş. Mezarında ölmediğinden emin olmamız için Mac bize kalp atış hızını gösteren bu bilekliği takacak. Ve hayır, kaç saat geçtiğini bilmesi mümkün olmayacak.
Şöyle ki zamanı bir şekilde doğru bilmem gerek. Stratejim şu. 2 saat boyunca uyanık kalmam gerek. Sonra 10 saat uyku ve sonra meydan okumayı yarılayacağım. Bunu 2 kez yaparsam